Önce Müslüman öğrencilerin adım adım takip edildiği ortaya çıktı. Şimdi de iş adamlarının, hatta mahallelerin. New York polisi Müslümanlara yönelik bu yakın takibin vardığı boyutlar yüzünden yine ayrımcılık tartışmasıyla gündemde. Adalet Bakanlığı da bu iddiaları inceliyor. iki bin altı ve iki bin yedi New York polisi Müslüman öğrencileri elektronik ortamda izledi. Elektronik posta kutularına atılan mesajlar sayesinde öğrencilerin İslamiyet'le ilgili neler konuştuklarından günde kaç kez namaz kıldıklarına kadar pek çok detay takip edildi. Durum geçen ay ortaya çıktığında New York Belediye Başkanı Michael Bloomberg bu uygulamayı dine bakmıyoruz, suça karşı önlem alıyoruz sözleriyle savunmuştu. Bu kez takibin başka ayrıntıları var masada. Associated Press haber ajansı New York polisinin iki bin yedide Müslüman ailelerden gelen ikinci ve üçüncü nesil Amerikalıları da takip ettiğini ortaya koyan belgelere ulaştı. Belgelerde Suriye kökenli aileler arasında Yahudi olanların takibe alınmadığı, Müslüman olanların izlendiği dikkat çekiyor. Aynı şekilde Mısır kökenliler arasında da Kıpti Hristiyanlar değil, Müslümanlar takibe alınmış. Üstelik takip kişi bazında değil, mahalleler bazında yapılmış. Kimlerin ibadet için nereye gittiği, hangi internet kafelerin rağbet gördüğü, sebze meyve alışverişlerinin nereden yapıldığı kayıt altına alınmış. İbadet için camiye gidenlerin fotoğrafları çekilmiş ve araç plakaları kaydedilmiş. Sivil kıyafetli polislerin bu takibiyle terörist olmasından şüphe edilenlerin kendilerine nasıl bir lojistik ağ kurabileceğinin öngörülmesi amaçlanmış. New York polisinin bu uygulaması Amerika içinde de tartışmalara yol açtı. Eyalet polisinin yetkilerini aştığı, takibin New Jersey eyaletine kadar uzandığı eleştirileri var.
Series that results in international conspiracy by elements of the Iranian government.
Adalet Bakanı Eric Holder iddialardan rahatsızlığını kongreye bildirdi.
This conspiracy was conceived, sponsored, and was directed from Iran.
Belgeler Adalet Bakanlığı tarafından inceleniyor.